Hi YouTube. <laughs> Hi YouTube.
Ha YouTube mu? Merhabalar arkadaşlar.
Bugün de Uğur arkadaşımız nasıl fitleniyor onu gösterecek. Ee, Mordekaiser'e karşı ee, nasıl bir fitleyiş olabilir?
Al işte support rünü girmişiz ya.
Ayıp ama yani senin yaptığın Komasan'da şu an içerik çıkarırken böyle bir şey yazman çok ayıp.
Ne yazdı ne yazdı?
Terbiyesizlik, hadsizlik.
Hoş değil. Biz burada ekmeğimizi kazanmaya çalışıyoruz. Kazanamıyoruz bak böyle.
Güzel, güzel bir ekmek abi.
Ekmeğimizi taştan çıkarmak isterdik. Fakat bir Şahin K değiliz. Keşke Şahin K B olsaydım.
Kırardım milleti amına.
Oo, ben sana dedim kardeşim, şimdi bakma bu fiyatlara. <laughs> on dört buçuktan on sekiz olmuş Kaan. Bir saatte.
Hangisi?
<laughs> Attığı link.
Ama şu an bakma ya. Alacağın zaman bak.
Aynen, şu an bakma yani.
Eve kartın hazır olsun yani. Para içinde. Hani vurdum vuracağım hani.
Ya,
O konuma bir gel.
ya bir seksen ol bir bak. Tamam mı? Sonrasına.
seksen oldum diye de çıkma yani geri.
Yani.
Arada bir bak kendine. seksen üç falan olursun tekrar. Dersin biraz daha diyet yapayım kardeşim.
Görsel.
Heh.
Blue'sundan başladı. Basacaksan bas.
Kanka şu an rekor kırarlar malum sitede. Vallahi kırarlar şefim. Kırmak ne kelime.
Blue başladı. Oğlum red'ine gitseydin ya adam.
Gitmeme gerek yok şef. Sana rotasyon yapmayı düşünüyorum ama işte lane'i de senin öyle tutman lazım. Bu kadar pushlarsan biraz zor.
Kardeşim Şevval İlayda kalp ya.
Şevval İlayda.
Bir oynuyor ağlarsın.
Aa, kırmızı mı almış orospu?
Hani bir oynuyor ağlarsın.
Kırmızı mı almış? Onu çok kötü pompişlemek istiyorum şu an. Onu böyle kırmak istiyorum kalbini. Botta da fight oluyor kardeşim. Oo. Çok iyisin şef.
Güzel abi.
Q Dodge abi gördün mü onu? Saygı duymadı bana da ondan kaybetti. Aslında alabilirdi beni.
Yok mu adamın son anda girip çalması?
Kaan peki onu kesmemiz yok mu?
Yok.
Yok.
Kuşladı onu ya. Sen takıl abi. Sen Uğur'a git abi.
Uğur yani gereksiz bir fight zorladı ve bunun son karşılığını da çok kötü bir şekilde aldı bence.
Evet.
Ağzıma verdi abi.
Sen niye giriyorsun oğlum adama?
Yani tek yapman gereken beni beklemek.
Ee, beklemek şu an ya. Farm yap ve takıl yani. Takılın abi.
Aynen. Amerika olmasa oyunculuk bitecek ülkemiz. Belki de şefim. Sana geliyorum şef. O çocuğu kıralım diyeceğim de base attı değil mi o?
Hı.
Yanlış zamanda yanlış yerde hacı. Düzelt onu.
Neyi?
Yanlış zamanda yanlış yerdesin.
Ama şef ne yapayım ya? Takım yok. Sana geliyorum. Bana doğru gel.
Gel. Yine biraz kırdım onu da. Bu bana girecek ha. Güzel. Bak doğru zamanda doğru yerdeydi.
Pushlayalım buraya. Ha ne diyorsun?
Git.
Ama pushlamamız lazım şef burayı.
Al bari o zaman amına koyayım ya. Zaten kill aldın.
Pushla şef. Boş yapma. Kırarım kalbini.
Kırıyorsun zaten.
Benim işim bu. Oo. Uğur şef geliyorum arkadan. Yok mu böyle bir şey yapmamız? Sikmemiz bunu.
Bot nasıl gidiyor? sıfır sıfır iki. Gayet.
Al onu.
Gayet.
Şef. E yok muydu?
E yok. E olsa atacaktım.
Oo şef.
E'yi kaçma.
Pushlayalım o zaman burayı.
Sikeceğim seni de amına koyacağım ya. Push push push.
Hacı ya zaten yani sadece push abi.
Hacı sadece push abi.
<laughs> Ben gözüne bu kadar dilerin gözü uç.
<clears throat> Tek gerekli olan şey push abi oyunda.
Severiz tabii şefim yani. Sevmek ne kelime. Bayılıyorum ben. Hele bu oyunlara. <clears throat>
Az siktir.
Ben de geliyorum.
Gibi oynuyor var ya, bir gör herifi.
Ben de geliyorum. Ama çok yanlış yerde. Yakala oğlum. Ultim var.
Abi tamam git.
<laughs>
Bir sikeceğim ki var ya.
Beni mi?
Evet.
Ya ama aşkım öyle deme.
Kiko aşkı yani.
Oo, totem varmış.
<clears throat>
Burada bir fight dönüyor. Şımardı çocuk.
Güzel V S abi.
Şımardı. Her yerdeyim. Fark ettin mi?
Uğur kırıyor abi. <laughs> Kaç kaç.
Abi kaçamıyorum ki adamdan. Yok yok. Bak bak ölümüne abi ölümüne takip ediyor ya.
Hacı bu geliyor.
Evet gördüm şef.
Ben de gelirim şimdi dur.
<coughs> Maalesef ki. Bizim takımdan önce davranan bir keko var.
Geliyorum. Tut onu, evet çok güzel. Şu an aslında. Ee, Word.
Tabii tabii çok worth.
Güzel abi, devam edelim. Ben farm alayım biraz.
dört saniye, üç saniye.
Bu ne abi? İki flash aldım ama.
Oho şef.
Alistar gelmiş oğlum, ne alaka? Her yer wardlu falan. Kim oynayacağınız oyunu yani.
Oraya gelemem şef. Satıyorum seni yani.
O satıyor zaten oyunu. Göz göre göre. Öldün mü abi? Onlara. Beni aldı zaten. Flashları da yok.
Biraz farm yapmam lazım. <coughs> O yüzden lane'lerin ona göre hareket etmesi lazım şef.
Şef lane'ini sikeyim şef.
Base atıyorum. Sonra top tarafına girip Uğur'u öne geçirmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı?
Ben gideceğim şimdi Uğur'u. Uğur. Sana yaklaşıyorum abi. Bu bana gelirken zaman kaybettireceğim ona. Anladın mı?
Vur. Şöyle bir şuralara lane alabilsen hoş olur ya. Muhtemelen wardlı ama bura.
Arkadan Sejuani geliyor. Ben de geliyorum.
Abi.
Hepsi geliyor.
Bu ne abi? Nasıl görüyor bu beni? Abi. Sur ya şu an anladım. Şu an sur yani.
Bunlar beni görmedi.
Amına koyayım her yer wardlı ya.
Uğur, onunla bir fight'a zorlaman yok mu?
Baba yani niye hemen tepki yok bizde ya?
Baba geliyorum dedim de. Neyse Uğur çık.
Baba düştüm oyundan amına koyayım ya.
Onunu
Ha, çık lan.
Adamlar iki saniyede toplanabiliyor ya.
Yaşayabilirsen geliyorum oraya.
yaşadım sana.
Baba.
Baba o adam ölmez. dört sıfır bırak o adam.
İmkansız onu kesme.
Abi nasıl dört sıfır olabiliyor adam ya? Allah'ım ya. Nasılını sikeyim, iki saniyede toplanıyor adamlar ya. Baba sikeyim lane'den çıkanı ya. Ya sikeceğim Yasuo'sunda bizi oynayan adam geliyor yanımıza ya. Amcık gibi oynuyor. He at at ulti at. Orospu çocuğu.
Burada. Sejuani.
Onun da Allah'ın ekmeğini sikeyim.
Şunu kırdı. Burada hala.
Bunu alıyorlar.
Buraya gel.
Geliyor.
Yaklaşıyorum ben oraya. Abi hocan da sen. Geldim ben de. Abi şuradan geleceğim artık. Oraya kaçacak herhalde.
Git git.
Of.
Amına koyayım adam girecek gibi yapıyor, girmiyor ya.
Sana bir gelmem var ya. Baitlesene onu.
Ama B T'ye gerek yok.
<coughs>
Adam hep giriyor zaten.
Ha.
Abi ama işte bunu tuttur ya.
Dur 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 dur.
Nasıl? Ne yapıyorsun hacı?
Aa. Enerji kalmamış. Ne güzel. Enerjisiz atlamışım. <laughs> Ben de bakıyorum niye skill'i vurmuyor. Geliyorum buraya.
Abi siktir git ya. Burada bana girecek değil mi?
Baba sen
Baba öyle bir Q atma yok. O Q atmalarla kazanamayız bu oyun.
Mesele Q, mesele Q değil kardeş.
Üzgünüm yani. Orada tuttursan gireceğiz acı. Neyi değil yani. Neyi değil söyle bana yani. Öyle ona da.
Ya Görsel ne yapıyorsun? Görsel ne yapıyorsun amına koyayım? Iıı.
Adamlar saniyede dört kişi olabiliyor abi.
Kardeşim benlik bir sıkıntı var mı?
Şuraya bak. Bu böyle mi oynayacağız bu oyunu?
Yani benim sor benim şeyim hatam değil yani bu kardeşim. Ben bir şeyler denemeye girdim zaten. Yani adam zaten hor kalkan açtı. Onu geçemezdin ya ultiyle. Ulti de yoktu zaten herhalde senin.
Bu ultini de gördüm yani baba. Siko işi.
Abi o işi sik.
Siko işi yani. Siko işi.
Neyse karamsar olmamak lazım.
Kardeşim sikim karamsarını. Sikeyim yani.
Ama böyle koşup koşup ölme olmaz.
Abi alo. O ulti.
<clears throat>
Abi adam dört üç oldu. Sikeceğim kendimi sikeceğim.
Vallahi sekmelisin yani bence.
Niye?
Şef. Buraya girilmez.
Niye şef?
Yani koşup koşup ölüyorsun şef.
Ya siktir git.
<laughs>
Amına kodumun oğlu. Boş boş oynuyorsunuz amına koyayım.
Ayıp ayıp.
Bir Q tutturamıyorsun öndeki adama. Konuşuyorsun ya. Amına kodumun oğlu. Dört kişi adamlar burada.
Tamam kardeşim.
Biri T P atıyor bilmem ne. Ne yapabilirim amına koyayım?
İşte takımın toplanma sorunu var.
Kardeşim sikeyim takımı.
Başladın yine.
Neyine başladım amına koyayım? Sen de bir şeye başladım başladım.
<laughs>
Sikeceğim götünü ya.
Şef verme kendini deliliğe ya.
Şef delini sikeyim. Bırak beni bırak. Bırak öleceğim ben durmadan.
Wow.
Bırak.
Keserdik aslında Alis.
on beşte de yani sur verin, vermiyorsanız sıkacağım ben yani.
Alistar, Alistar, alo, alo, alo. Geldim ben de.
Baba bırak orayı bırak.
Ama
Evet Alistar bana geliyormuş abi. Çok iyi.
baba sana free kill getirdik.
Abi arkamda adam. Orospu çocukları yani var ya.
Ay. Olmadı şef, başaramadık. Olmadı, yapamadık. Tutunamadık.
Allah korktum ya. Oo, bizim şefe agresif ne, ne ayaksınız oğlum siz? Piçi keserim. Bak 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 bak.
Bunu güzel alır.
Oğlum ne vuruyor bu?
Kardeşim ben bu adamın anasını avradını sikeyim ya.
İyi var, shutdown aldım. Ah şef of. Ah şef. Bu şefi de kaybettik.
Kaybetmeyiz ya bence.
Samira ölmemiş ha. Wow. Bence yine worth ya. Bence worth.
Word oğlum Word. Kimse ölmedi oğlum. Ne ne? Word işte.
Bir ben öldüm.
Daha ne istiyorsunuz daha? Ha, sen geç. Senin amına koyayım.
Kaan dengini bozmuyor. dört dört dört. Atam dört numaralı bir oyuncu gibi.
bir dörttüm oğlum az önce.
Ya baba veriyoruz işte sana da.
Güzel iki dersten
Paket servis geldi demin. Sejuani'yi aldım falan. Sadece Q atarak. Yapıyoruz biz de bir şeyler. Biz de kendi çapımızda bir makineyiz kardeşim yani.
Orospu evladına bak. Kas kas yüz on yedi farm al amına koyayım. Al. Karşıma gelen adamlara bak ya. Kim ha?
Kim ya? Olmaz böyle şey ya.
Bunlar lane swap mı yaptı abi?
Hı hı.
Yasuo'yu almaları lazım çok rahat bir şekilde ama işte adam abi orospu çocuğu gibi oynadığı için. <laughs> İyi bari. Ee, soloya mı çıkacak yok. Abi buraya yardım. O gerçi gitti o kule. G işte o kule anladım.
Tabii tabii.
Herif şey atmış.
Morde'ye geliyorum. Adamlar da geldi lan.
Ay. Girme ya şey var. Ali var Ali. Leona ile girilir ama buraya. Gelin gelin. Ben vuruyorum ha.
Geliyorum ben de.
Beni kaldırıyor. Amına kodumun onunla bak ya. Direkt seni aldı ultiyi ama seni alabilecek mi ki o? Sen bile alırsın aynen öyle. Güzel flash orospu çocuğu.
Yapma ya.
Kaçar kaçar. Kuleyi aldık. Tamam. İki orospu çocuğu bu zaten.
Vuruyorsun sen ya.
<clears throat>
Evet.
Şefi kastırdık ya. on beş sur. <laughs>
E, Kaan siktir nedir orayı, ben tapa çıkıyorum.
Versem veririm şu an yani. Çok da önemli değil.
Şef yine kudurdu ya.
Ne yapıyor bu ya? Lan amına koyayım seni. Sul. Şunu ben alsam keşke mesela. Hoş olabilirdi. De. Seni kovalaya kovalaya. Heh. Güzel.
Şef sen yeter ki iste ya.
Çık oradan ya. Of.
Seni yerim yani. Sıçma.
Tek tek satıyor ya. Eyvallah. Neyse onu kaybettik de. Seni amık Leona'sı. Bayağı bir işlemiş ya. İçerlemiş. Şu an bir Zhonya kasacağım ki. Aha çok iyi. O ne abi?
Vav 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 vav.
Şey yaparım ben, tutarım ben. Ulti benim geziyor aralarda yani. Güzel.
Güzel bait. Baron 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 baron. Çok seri çok seri çok seri. Salak olmayın lan.
Bu kuleyi vereceğiz ya.
Salak olmayın lan. Urgot bunu yapmayacaktın. Ya ya.
Yani damage'ımız yetecek mi Uğur?
Ya yeter de hani çarp atmak
Ver ya.
Hani öyle öyle.
çarp atmak zorunda kalabilirim yani buraya.
Baba atacaksın zaten yani.
E, at amına koyayım. E, at yani.
<clears throat> Sonra sonra bir göt gelip çalarsa yani bana ağlamayın yani sonra, anladın mı?
Kuleyi tuttuk işte.
Ama gerek kalmayacak herhalde.
Okey abi. Gayet güzel.
<clears throat> Tabii tabii.
Oyunla ilgili bir biraz umutlarım yaşardı şu hareketten.
Baba zor bir şey değil. Sejuani bir şey yapamaz yani kolay kolay. Önemli olan şu Yasuo'yla topu kurt tutmak yani. Şu Morde'yi bir kere kestik mi? Adam iki level farkta yani.
Vururum buna şu an. Fena vururum.
Yasuo arkanda Uğur. Ben de geliyorum.
Nasıl arkasında ya? Orada mı?
Arkasındaydı. Uğur görmedi ya.
Gördüm gördüm de bir şey yapamaz o bana şu an.
<clears throat> <clears throat>
Kuleye vurun abi.
Leona çok sinirli ya. Ah olmadı. Tamam ya.
Abi bot solo molo yani.
Ben bota gidiyorum.
Olur. Olur. Fena olmaz hiç.
Geliyorlar.
Ne yapıyor bu? Sana girecek ama işte. Oo beni aldı bu ya. Bana yardım var mı önümde? Yokmuş. Güzel. Ha, ha. Uğur ya yakalanmasaydın keşke ya.
Alın. Eee kaydı geldi baba yani.
E baba yani.
Baba.
Aldılar aldılar ya çocuklar.
<clears throat> Oyun bitmez ya. Çık şuradan.
Baba çocuklarını sikeyim ya.
Ne yapıyorsunuz?
Çocuklarını biz ölüyoruz ya. Ne yapacaksınız amına koyayım?
Oyun bitmez.
O adam zor ama. İyi hadi bakalım.
Adamlar geliyor ama bitirecekler gibi. Yani o canlarla biraz zor şefler.
Alır bilir. Sola var mı push? Yok herhalde.
Yok. Kullanmıyoruz. Adamın jungle'ını adamın jungle'ını aldım.
Ay sikeyim ya.
üç davul fark koymuşum lan çocuğa. Yani ben bence çok worth bir skor yani bu.
Ben pushluyorum abi.
Ve Drake'e geliyorum. Ya sen çok fazla küfür ettin ama yani gereksiz bir küfürdü kardeşim.
Yo.
<laughs> Evet.
Bence, bence gayet worth.
Haklı haklı. Haklı, haklı bir küfür.
Worth müydü?
Tetikledi bizi. Tetikledi bizi.
Ne tetikledi kardeşim?
Onun küfür etmesi tetikledi beni.
Aha, aha.
İbneye bak. Sen.
Ha, ne oldu ya?
Ak- Aklınca çalacak.
Kim? Ben yok. Destek olmak için sana. Şunu kesmen yok mu?
Oo. Aa şef.
T P yapmayın da şuradan pushlayayım biraz.
Oo. Buradaki piç.
Ulti attı bana.
Jungle çöp. <laughs> Ama oyun çocukları tilt ede ete oynayacaksın. Yoksa bir zevki kalmıyor ki zaten. Oo. Salak olma lan. Bu Leona çılgın kardeş.
Ben yokum ha orada. Ama alıyorsunuz herhalde. Ha, böyle olacaksa oyun biter zaten.
Allah. Allah'ın ekmeğini.
Düz.
Allah'ın ekmeğini. Çok korktum ya. <laughs> İçindeyken. <laughs> Hani kaçtım ama yani. Yok o. <laughs> Ama her şey kitle kontrol değil. Oyun oynamakla ilgili. Bence çok worth bir oyundu.
Makro oyun abi, makro.
Tabii tabii. İşte West kafalarını aşılıyorum size. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kaan iyi lider abi.
Tabii tabii Kaan'a kalp atıyorum G G.
Kaan, Kaan bayağı iyi liderdi ya.